Balıkesir'den Fatma Hanım. Fatma Hanım.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, hay- iyi yayınlar.
Çok teşekkürler Fatma Hanımcığım. Buyurun.
Biraz heyecanlıyım kusura bakmayın.
Alıştık artık.
Şey, e, rüyamda e, babamdan miras kalan evimizde e, bir kadın paspas yapıyor. Yani yere yani yere paspasla bir şeyler sürüyor.
Hmm.
E, yanında da bir sürü kadın var ona yardımcı. E, içeride bana iki defa bir de erişte makarna pişirttiriyorlar. Ne yaptıklarını soruyorum sürekli ben korkuyla. E, yani büyü mü yapıyorsunuz diye birkaç defa soruyorum. En sonunda diyorlar ki büyü yapıyoruz. Üç sene önce e, eşim e, 300 lira borç almış yakın arkadaşından. Onu ödemediği için onun eşinin yaptırdığını söylüyorlar.
Hmm.
Peki böyle babanızın bir mirası kalan bir şey kaldı mı size?
Var evet. Hı hı.
Satılmadı mı henüz?
Hayır satılmadı.
Çünkü paspasın olması satılmadığını gösteriyor bize. Evet ama şu var bakın. Orada birkaç tane bay- bayanın işte şu yapıldı, bu yapıldı, kötü kelimeler telaffuz edilir. Ben onları kullanmak istemiyorum.
Hı hı.
Bunların olması bakın sizin birazcık yani birkaç ay kaç tane bayan vardı öyle diyelim.
Sayısını bilmiyorum ama yani çok e, yani 4-5 taneydi herhalde. Tam sayısını bilmiyorum hocam.
Tamam 4-5 tanesi mesela 4-5 tanesi ya da 3 tanesi 3 ay içinde 4-5 tanesi 5 ay içerisinde bir gelişme elde edeceksiniz. Yalnız sizin orayı satmamak için de elinden gelen e, geleni yapan bir bayan da var. Onu da size söyleyeyim.
Sattırmamak için.
Satırmamak için. Böyle biri de var. Hani siz diyebilirsiniz ki niye satılmıyor satılmıyor ama bir bayan onun önünde engel.
Tövbe ya Rabbim tövbe. Vallahi çok şaşırıyorum hocam.
Evet.
Yani evet tamam biliyorum. Yani rüyaları ne kadar güzel yorumladığınızı biliyorum. Ama öyle bir noktadan girip öyle bir nokta atışı atıyorsunuz ki.
Estağfurullah. Evet. Şimdi Allah bize mesajı gönderiyor. Biz lütfen bu mesajları dikkate alalım.
Fatma Hanım teşekkür ediyoruz size.
Dikkate alalım. Bizim için çok önemli. Yani rüyalar bizim için çok önemli. Biz birçok yerlerde başka sözler duyabiliriz. Başka olaylar da dinleyebiliriz. Ama rüyada Allah bizlere mesaj gönderiyor. Lütfen bunları dikkate alalım.